Eğer devlet bizi evimizden çıkarıp başka yerde ev alamayacaksa valla sokaklarda kalacağız. Nereye gideceğiz abi? Bugün bir inşaat şişi tonu olmuş dokuz milyar para. Bir kilo olmuş iki milyon para. Bir torba çimento olmuş otuz milyon para. Nerede ev yapacaksın? Nerede arsa alacaksın? Nasıl ev alacaksın? Soru işareti yani. Nasıl olacak bu? Düşünecek.
Gibi mesela Ali Paşa'yı belki biliyorsunuz. Ali Paşa Mahallesi yıkıldı, evleri düşük ücret verdi, villalar yapıldı.
He abi.
Şimdi o villalara yedi yüz sekiz yüz milyar diyor. Siz, e şimdi sizin alım gücünüz var mı?
Bir buçuk trilyon. Abi benim bir trilyonum olsa ben Diyarbakır'da durmam hani.
E tamam işte ama şimdi bu ev yıkıl, yıkılıp e, ne yapacaksınız o zaman?
Abi valla o da devlet zorla yıkarsa ne diyeceğiz?
Siz aslında buradan gitmek istemiyorsunuz.
Kesinlikle abi. Doğu büyüdüğümüz mahalledir. Ben babam seksen yıl önce gelmiş. Ben yaşım otuz beş otuz beş senedir ben gözümü açtım bu mahallede doğup büyüdüm. Yani insanın gitmesi bile insana çok zor gelir hani. Tarihi yer bak burada eski tarihi değirmen var. Bedenlerden önce değirmen varmış burada. Burada değirmen var, aşağıda değirmen var, tarihi evler var. Tarihi yerler çoktur ben üstünde. Ha, onun yerine mesela çok yıkık dökük olan evler restore edilirse, e, milletin evli düzgün olursa, sokak araları mesela ambulansın girebileceği şekilde, itfaiyenin girebileceği şekilde genişlerse halk da huzura kavuşur. Biz de huzurlu oluruz.